Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Neredeyim? İyi polis olacaksın yani.
İyi biri olmadığımı ikimiz de biliyoruz. Sana bazı nedenlerden dolayı saygım var. Ama sana saygı duymamı sağlayan şeyler aynı zamanda senin için bir sorun. Çünkü bildiklerim canını sıkabilir.
Hiçbirinize güvenmiyorum.
Korkut'un yapabileceklerini görünce fikrin değişecek. Eğer Rutkay gerçekten o adamı alıp getirmemi istiyorsa belli ki o adam üzerinden bazı planları var.
Bildiklerim canını sıkabilir dedin. Hakkımda ne biliyorsunuz?
Bence konuşmak için daha rahat bir pozisyon bulalım. Kurt Bey.
Bu adam kim?
Tanıştırayım.
Şu an bir sızma görevindesin. Hedefin Rutkay Erginsoy.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.